Merhaba, ee, biliyorsunuz ben gerçek sorulara cevap vermeyi çok seviyorum. Yani böyle bir e, oturup boylu boyuna obezite cerrahisi şudur, yağlar budur, kalori budur anlatmak yerine bence sizden gelen sorular çok daha değerli. Çünkü siz onu merak ediyorsunuz. Şimdi soruyu aynen okuyorum ee, ve bu soruyu okurken sizin kafanızda e, canlanacak şeyleri de merak ediyorum. Bunlarla ilgili yorumları da yazabilirsiniz. Ee, bu soruyu detaylandırırım. Yani çünkü çok hayattan çok gerçek, çok doğru bir soru. Ee, ben de herhalde obezite cerrahisi ameliyatı olsaydım bunu merak ederdim. O yüzden size soruyu baştan sona okuyacağım. Ee, merhaba, bütün videoları izlemiş e, bir takipçim ve kendi durumuna denk düşememiş. Ee, ameliyat olmuş, ameliyatının üçüncü ayı bitmiş, dördüncü aya girmiş. yüz on iki ile ameliyata girmiş, seksen dokuz kilo olmuş. Yani şu an e, bu ne anlama gelir? on bir yirmi üç kilo kadar üç ayda kilo vermiş. Hani hep soruyorsunuz ya, şimdi bu kişiyi bilmiyorum, boyunu bilmiyorum, durumunu bilmiyorum ama kabaca bu iyi bir kilo verme. Yani problemli bir şeye benzemiyor, onu söyleyebilirim. Soru devam ediyor. Ama hocam ben hem açım hem de iştahım yerinde. Evet, bunu da sıkça soruyorsunuz. Ee, ameliyat oldum ama açım yani e, bana hastalarım da soruyor. Ben niye açım? Ben neden bir şeyler yemek istiyorum? Bu soru çok hayattan. Buna şimdi cevabı ilk önce buna verelim. Ee, ama bunu biraz detaylandırmış kendisi. Onu da e, okuyayım size. Şimdi size sormak istediğim şey şu. Ben ekmek, hamur işi yemek için çırpınıyor haldeyim. Evet, açsınız, iştahınız var. Ekmek, hamur işi yemek istiyorsunuz. Mesela bugün küçük pide yedim. üç dört saat içinde bitirebiliyorum ama bitiriyorum. Dün köfte dürüm almış, ince lavaşa sarılıymış. Yarısından fazlasını yemiş e, ama yine de gün sonunda bitirebilmiş. Ne alırsam alayım bitirmem gerekiyor hissi var hep demiş. Böyle giderse altıncı aydan sonra tekrar kilo alırım değil mi? Bir yılın dolmasına bile gerek kalmaz diyerek yani kendi eleştirisini yapmış ve bundan da üzülmüş. Mesela çayın yanında hurma yiyorum ya da bazen tatlı. Ne de olsa kilo vereceğim dediğim için böyleyim sanırım. Ve ağrım şişliğim oluyor ama açlık hissim var yine demiş. Şimdi bu soruda birkaç tane başlık var. Bir, ee, bir şeyler yemek için çırpınıyor. Açlık hissi var, iştahı var. Ee, şimdi buna cevap verelim. Öncelikle açlık hissi bir hata, bir yanlış değil.
Ameliyatla beklediğimiz şey açlık hissini bizden alması da değil. Yani e, iştahınızın açık olması, açlık hissediyor olmanız, canınızın hamur işi, tatlı yemek istiyor olması zaten sizin midenizin boyutlarıyla, midenizin durumuyla zaten bir alakası yok idi. Ameliyattan sonra da zaten alakalı olmadığı için bunların böyle ortadan kalkmasını, bitmesini zaten beklemiyoruz. Peki diyeceksiniz ki e ama yani mide kesiliyor, e, neden açlık duyacağım? E, bu bizim arzularımızı, isteklerimizi, bizi biz yapan şeyleri değişen, değiştirebilen bir sonuç oluşturmuyor midemizin kesilmesi. Hep anlatıyorum burada ama e, çeşit çeşit insanlardan soruları alıyoruz. Çeşitli yerlerde ameliyat olmuş insanların sorularına cevap veriyoruz. Bu durumda ne yazık ki bu soruların birçoğunun altında o ameliyatı yapan cerrahın ameliyatla ilgili realistik bilgilere sahip olmaması ya da realistik bilgilere sahip olsa bile bunların birazcık daha e, ticarete dönük bir şekilde yorumlanması ve sizlere aktarılmasının etkisi oluyor ne yazık ki. Şimdi birçok yerde e, birçok yerde duyduğum, bana gelen hastalardan gördüğüm e, diyorlar ki işte şurada ameliyat için görüştüm, şunu yaptım, kardeşim burada ameliyat oldu falan. E, ben ameliyat olduğumda tabii ki yani iştahım gidecek değil mi? Ben diyorum ki tabii ki iştahınız gitmeyecek. Ameliyatın etkisiyle ağız tadıydı, işte yeme alışkanlıklarıydı. Orada bir yara oluşturmamızın etkisiyle ilk etapta iştah azalabilir. Canınız çok istemeyebilir, canınız çekmeyebilir. Ancak yaptığımız işin hiçbir noktasında realistik olarak somut şekilde iştahı azaltan bir şey yok. Ya bunu bir kere anlamanız lazım. Ya bu işin e, ağırlığını üzerinizde taşımak zorundasınız. Yani ameliyat iştahı azaltacak değil. Hiçbir noktada biz ameliyatı hiçbir basamağında hmm, bu basamağı da güzel yaptığımızda iştah azalmalı kesinlikle diye bir düşünceye girmiyoruz. Çünkü böyle bir şey bilmiyoruz. Ha diyeceksiniz ki grelin hormonu salınıyor fundustan, midenin üst kısmından, ee, işte tüp mide doğru çıkıyormuş, sonra da grelin hormonu azalıyormuş. Evet, bu doğru. Ee, bilimsel olarak o hormonun seviyesinde azalma olduğu ispat edildi. Tamam, çok doğru.
Ama siz bir şeyler yemek istediğinizde e, beyniniz e, iş, iştahınızla ilgili, açlık duygunuzla ilgili e, size bilimsel yazılarda grelin hormonu azalıyor kardeşim, yani biz seni acıktırmayalım gibi bir şey diyor mu? Hayır demiyor. Demek ki burada e, bizim yani bilimin durduğu yerde bir eksiklik var. Keşfetmeye açığız, sürekli bir şeyler yapıp bunu geliştiriyoruz, geliştirmeye çalışıyoruz ama demek ki bu iş sadece grelin hormonuyla çözülmüyor. Ki zaten vücudun birçok yerinden de bu hormonun salgılandığını biliyoruz. Yani algınız içinde ameliyat oldum kardeşim, yani ben neden ama neden acıkıyorum, neden canım istiyor? Olur mu böyle şey? Ben, benim iştahımın şimdiye çoktan gitmiş olması lazımdı gibi bir şey var ise bunu oradan çıkartın lütfen. Bunu oraya koyduğunuzda işin ağırlığını siz çekmek istemiyorsunuz demektir. Ve işin yükünü, ağırlığını, sıkıntısını çekmediğiniz sürece o işte hiçbir zaman başarılı olma olasılığınız yok demektir. Burada kendi kendimize bu işin e, ne olduğunu, nasıl ömür boyu zayıf kalınacağını basit bir felsefeye oturtmamız ve o felsefede devam etmemiz gerekiyor. Bunun hiçbir yerinde kestirmeler, kısa yollar, acayip kolaylıklar yok. Hayatınıza bir bakın zaten. Yani bir olay size çok kolay lanse ettiriliyor ise, çok çok başarılıysa, çok kolaysa ve çok da rahat kazançlıysa eğer, muhtemelen orada bir sorun var demektir. Öyle değil mi? Yani hani e, çok kolay bir şekilde çok acayip para kazanmak vaat ediliyorsa bir problem var demektir orada. Yani bunu yeterince kazıklanan insanlar her zaman bilirler. Yani burada bir iştahınızın olması hiç yanlış değil. Çok olası bir şey, olması gereken bir şey. Ha diyeceksiniz ki bazı insanlarda azaldı. Tamam, doğru. Evet, bazı insanlar buna daha fazla tepki veriyor. O kalırsa bazı insanların midesi daha da hassas oluyor. Daha uzun süre bulantı da yaşayabiliyorlar. Onlar da azalabilir. Siz kendinize bakın. Çünkü realistik olarak, somut olarak ameliyatta şurayı kestim, işte burası da iştahı çözdü dediğimiz bir şey olmadığı için tam bir çözüm bulma olasılığı yok. Akıllı beslenmekle verdiğimiz kiloları korumak zorundayız. Şimdi sorunun devamı. İşte küçük pideyi bitirebilmek. Ya tabii ki bitirebilirsiniz. Yani çok çiğnediğiniz vakit, burada akışkan hale getirdiğiniz vakit her şeyi bitirebilirsiniz zaten. Bu bir hata değil, bu bir suç değil. Midenizin çalışabiliyor olması, aşağıya akıtabiliyor olması da bir suç değil. Zaten istediğimiz bir şey, yoksa hayat konforu sıfır olur. Burada önemli olan içerikler ve sonuç olarak kalori dengesinde başarıyı tutturmak. Ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Ee, bitirmem gerekiyor hissi, ya bunlar hep dikkat ederseniz hep hisler. Yani bizim burada somut olarak bir yeri kesmemizle alakalı değiller. Yani biz burada bir ameliyat yaptık. Varsayalım ki sizin çok kanama olacak hissiniz var ama kanama olmak zorunda mı? Değil. Yani hislerinizi burada yönetmeniz lazım. Bizim yaptığımız iş sadece erken dönemde az kalori almanızı ve buna istinaden de kilo vermenizi sağlayacaktır. Buna dikkat etmek lazım. Sonra böyle giderse tekrar kilo alırım değil mi demiş. Böyle giderse kilo mu alırsınız bunu bilemeyiz. Çünkü sizin fizyolojinizi, metabolizmanızı bilmiyoruz. Sizin kilonuzu korumak için ne yapmanız gerektiğini bilmiyoruz. Ama bunu siz öğrenmek, keşfetmek, bu konuda kafa yormak zorundasınız. Ha, aynı şekilde kendiminkiyle ilgili olarak benim kafa yorma zorundalığım var ve yoruyorum. Kendimi korumaya çalışıyorum. Ne yediğimde kötü oluyorum, ne yediğimde iyi oluyorum. Kilomu korumak için neler yemem, neler yapmam lazım bunlar üzerinde düşünmek zorundayım. Ama burada şunu yapmanız lazım. Yani hani böyle e, işten kaçmaya çalışan bir işçi ya da okulu yırtmaya çalışan bir öğrenci pozisyonundan çıkıp hani şunu yiyebilir miyim? Ah yiyebilseydim bir sürü yerdim noktasından çıkıp okuldaysanız müdür olmanız lazım. Ah bu çocuklar neden çalışmıyor? Şunları güzelce çalıştırın, başarılı olsunlar pozisyonuna. İş yerindeyseniz işçi değil işveren olmanız lazım. Kafa olarak söylüyorum bunu. Yani şu e, şeyden çıkın. Siz kendinizi yönetmelisiniz. Kilonuzu yönetmelisiniz. Yediğiniz şeylerin içeriğini, aklını yönetmelisiniz. Bu tarafa gelmeniz gerekiyor. Yoksa hani böyle e, altta kaldığınız zaman böyle boşluğu bulsam şunu yerim pozisyonunda olduğunuz zaman gerçekten bu iş daha zor olacak. Yani bir iş yerinde yönetici iş yerinden daha rahat çıkar. Daha geç çıkabilir ama daha rahat çıkar. Neden? Ee, yönetir. Bir sorun varsa hemen çıkmaya acele de etmez. Çünkü o sorunu çözmek ister. Çünkü işin sahibi odur. Ama orada çalışan insan hemen neyse ne ya, ne yapayım benim mesaim bitti gideyim diyebilir. Siz yönetici olmak zorundasınız hayatınızda. Çünkü iş yerinin sahibi sizsiniz. Ya hayatınızın yöneticisi olarak bakın duruma. O zaman her şeyin değiştiğini göreceksiniz. Ben videolara yine devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, abone olur, bildirimleri açarsanız da anında videolarımı göreceksiniz. İyi günler.